Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu videoda sizlere bir tane hisse senedi veriyorum. %100 kazanç getirecek. Allah'ın izniyle inşallah %100 kazanç getirecek bir tane hisse senedi veriyorum. Bu hisse senedinden 1 milyon TL'ye kadar, maksimum 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Ama lütfen alışlarınızı her zaman söylediğim şekilde yapınız arkadaşlar. Hedef satış fiyatınız 110 TL arkadaşlar. Maksimum süre 30 gün diyorum arkadaşlar. Maksimum süre 30 gün. Tamam. Bereketli kazançlar. İnşallah bir sonraki hisse senedimizi ben videolar bekleyen arkadaşlar. Artık önümüzdeki hafta olur diye düşünüyorum. Başka bir hisse, hani hisse senedi de bilginiz olsun. Şimdilik arkadaşlar söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Bereketli kazançlar olsun diyorum inşallah. Haydi bakalım.